Merhaba arkadaşlar. Güvercin AŞKTIR kanalından. Bir tane şimdi dolapçı indirdik bir diğer dama. Avcı abiyle onu yakalamaya çalışıyoruz. Videoyu şimdi durdurayım. Kuş indiği zaman tekrardan başlayacağım videoya. Evet arkadaşlar, kuş şurada. Görüyor musunuz hemen? Biraz bulandı ama ekran. Odaklıyor. Güzel böyle asaletli bir kuş. Yakalarsak hemen videoyu paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Durduruyorum şimdi. İndiği zaman tekrardan çekeceğim. Evet arkadaşlar, indirdik şimdi çatının üstüne indi. Ben dedim sizlere devam edeyim, paylaşayım. Şöyle oturayım. Abi şu Arap kelebeği almak lazım oradan ama ya. Uçarak kümese girecek amına koyayım.
Erkek Şahin.
He, uçarak kümese girecek zaten o.
Çekiyor musun?
Çekiyorum çekiyorum abi.
Çek.
Hop indi. Şöyle bir dolapçımız arkadaşlar. Hemen avcı abi havada yakalayacak şimdi, izleyin. O arkasında döndü. Evet. Yerde, yerden aldı hemen.
Zehir gibi bak, zehir.
Ee, aynen abi.
Zehir zembelek aç.
Erkek.
Erkek ya.
Ee, dişi dedim ama.
Ayağında ne var göstermeyelim de.
Bir sen, abi onlar tutuşu oluyor.
<laughs> Öyle mi?
Kimse kuş istemiyor artık. Yok kimse benim demiyor. Diyen yok artık.
Arkadaşlar, ee, cümleten selamun aleyküm. Valla şimdi Şahin kardeşim de burada muhabbet ederken kendi kendine kuşlar oynaşıyordu böyle, kendi kendine havadan bir kuş geldi, baktık yan tarafa attı ama ee, bu arada kuşun ayağına bir şey bağlanmış ha.
Hı. Bir tane daha gidiyor. Ee, dönek gibi bir şey mi o?
Dönek gibi bir şey de ayağına bir şey bağlanmış.
Hı.
Baktık Arap dolapçı arkadaşlar yan çattaydı, şu karşı binadaydı. Tabii e, Şahin bir çekim yaptı ama tam net görebildiniz mi? Kuşu şu anda elime aldım ama kuş şu anda bitik vaziyette, kemiği çıkmış. Resmen açlıktan gebermiş arkadaşlar. Zaten indiği gibi gördüğünüz yeme saldırdı. Kuş ölmüş açlıktan. Ee, güzel bir kuş. Boylu poslu iyi bir kuşa benziyor. Tabii halsiz kalmış biraz. İşte açlıktan e, erimiş biraz ama ilerleyen günlerde Şahin bunu uçurur bir bakar yani. İyi dönüyor mu dönmüyor ama kuş dişi Şahin.
Aynen abi. Dişi mi? Ha, tamam.
Dişi dişi. Kuş dişi.
Bak, bir de şimdi boylu ya, kostüm kuşu bir de.
Erkek değil kuş. Yok, dişi kuş.
Ha.
Dişi. İlerleyen günlerde bakalım Şahin bunu uçurduğu zaman zaten banttan da yeni açılmış kuş bak.
Hı. Aynen abi.
Bak banttan da yeni açılmış kuş.
Aynen. Aynen abi.
Bakalım bir uçuralım. Şahin bir uçursun bir görürsünüz.
Evet.
Siz de seyredersiniz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize selamlar.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi avcı abi gene avını affetmedi. Direkt yerde yem yerken aldı. Böyle bir tane dişi dolapçımız. Herkesin kümesi bereketli olsun.